Merhaba arkadaşlar, bugün FTS 15 oynayacağız. Bir dakika. Hemen ben Barcelona'yım. Bildiğiniz gibi şöyle. Uy, içim geldi.
This is how they'll
Ne iğrenç statlar yapıyorlar ya. Benimki 5 katlı.
This should be an entertaining game.
Oh my god.
Using the width here, and that will be a free kick.
<laughs>
Perfect evening for a game of football.
Buraya kalk futbol falan diyor. Bu nece konuşuyor? Abi bu VIP mi ne ya?
How will they respond? Messi. The defender could be in trouble here. Messi! Lopez. Well, that's a bit
Abi ne yaptık ya?
free kick.
Öf, hileci
Today. First of many, I suspect. Sends it forward.
Evet, pasa bak.
Inside. Suarez, and he's back in possession. Neymar shoots. He should have been on target. That one has gone out of play.
1-0 yeniliyorum ya. Pique.
Sends it forward.
Pique. Piques. Pikas.
And he's back in possession. Messi. Good effort. Great save. I think it was going in.
La ne biçim oyuncularsınız? Abi ne yaptık? Bir şey yapmadık ki.
Sends it forward. Messi. Rakitic.
Abi ileride niye kimse yok? İleride niye kimse yok?
Shoots.
1-1. Hava kimeydi? Vigo. Döverim Igor.
Suarez.
Ay alamadık. Verir misin o topu? Ay. Oğlum bir kayın şu topa ya.
He's knocked it long.
Get ball falan diyor herhalde bu.
Tries his luck from distance. Good block there. Great Great save. I think it was going in. Shoots! Not the best effort as he gets his
Allah cezanı vermiyor Suarez. Boş kale boş.
Keeper sends it long.
Kavan kim oyuncu? <laughs> Hadi hadi hadi.
Messi. Oh, he's superb finish from a player brimming with confidence.
Oo 2-1.
Let's see.
Uhu,
Goals for 1-0.
uhu. Cool shoot.
And there's the half-time whistle. Plenty of good football between these two teams. Let's hope the half-time period doesn't slow things down.
Konuşmadan lan. Hı.
So we're underway.
Hadi hadi koş koş koş.
Let's see what the next 45 minutes brings.
Go go koş koş. Messi'nin önüne çat.
What a well... Oh, here's Messi. World-class save there.
Rakitic'i düşünmüştüm abicim ben. Rakitic'e verebilir misiniz? Top onda olmalı. Top adamın ayağına bile değmedi.
Back in possession.
Eh ben. Neymar'a ne diyeceğim?
Superb challenge.
<laughs> Çok kötü ortaydı.
He chooses to throw this one out.
Ya şimdi kaptım o topu işte.
Sends it forward. Busquets in possession. Lovely passing here.
Ne kadar attık ya.
What a well-timed turn. Oh, it's a clear chance. Did extremely well to engineer a shot. Lucky not to score.
Hatırlıyor musunuz ki önceki bölümde Suarez hat-trick yapmıştı. Hatta bir golü rovaşataydı.
Well cut out.
Bir vale, bir rovaşata, bir plasaydı. Şimdi de golü var da yani.
Well intercepted. And tackled by Mascherano.
<laughs>
Hoisted upfield now. Messi.
Hop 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 hop. Şu aradan geç. Şuradan vur.
It's Really.
Oh! İşte 1-0'dan 3-1 yaparlar. Avan kime bu golü atarlar.
Suarez. Messi. No advantage there. Messi to take it.
Bir dakika ya, ben Suarez Rakitic demiş olur. Heh, şöyle sağlak.
Well, he certainly made the goalkeeper work. He's unlucky not to score.
Rakitic gol atıyordu.
It forward for the corner.
Aferin sana oğlum benim.
Aim towards a penalty spot. Gets the header in. The keeper's blocked that one. Gets the shot in.
Uy, nerede şut vurdu Ines?
Has indicated a corner.
Aha, Ines boş. Ines boş.
Mascherano. Busquets.
That tackle, superb check and well out.
Bir kere kaydı. Aha aha gol geliyor. Kaymadınız ver şu adamı.
Tackled by Piqué. That clearance will lift the pressure. Neymar, Messi.
Oh.
What a well-timed tackle. Alba.
Hani Alba'yı ne güzel dedi adam.
Final whistle, it's full time.
Alba. Hı, benim stadımı gören adam olur. Hı. Bakın adamın takımın Dıla Koromi. Dıla Korma. Dıla Kocomi. Bakın benim stada kaç katlı? 3. Oyunun en büyük stadı bende zaten.
When these two teams meet, there's always an air of the unexpected. No team has gone well further away then.
Aa, o da 4-4-3 düzeninde.
What can we expect here today? Busquets in possession. Shoots and he scored!
Uf, paslara gel ama. Bakın ağır çekimde pozisyon tekrarı. Top gidiyor Neymar işi. Neymar topuk pası gibi bir şey atmıştı orada. Yo. Ama altın ayakkabısı var en azından. Buradan geçirdi. Burada Busquets aldı. Önüne güzel çekti. Burada vursak da gol olurmuş aslında. Topu çok güzel önüne çekti Suarez. Ben kaleci kurtardı gibi gördüm.
It's the first goal of the day and a thoroughly deserved lead.
İki maçta zaten bir video bitiyor. Çünkü 15 dakikadan kısa oluyor. Yani
And he's oh, here's Messi. Good save by the goalkeeper.
uf. Uf.
Suarez. And he shoots. He got a good hand to that there. Rakitic
O Rakitic fıstık gibi gol attı. Rakitic'i bu takıma, yani Barcelona'da gördüğünüz videolarda hep kafayla gol attı o tipsiz saçıyla. Ama işte şimdi ayakla ilk golünü atıyor. Hep kafayla atmıştı.
It's 2-0.
Hele hele kornerden 8 golü var kafayla. Hani Rakitic Chelsea'den gelmiş ama Chelsea'deki tek beyaz herhalde.
They've won the ball back again. Oh, great tackle.
<laughs> Herhalde öyle.
Oh, and dispossessed there.
Bu resmen bir Türk'ün Arap olması gibi bir şey.
And he's back in possession. Suarez. Messi. Well, he's a long way out. Good save by the goalkeeper. Oh, great tackle.
Za.
Easy for the goalkeeper there.
Ya ikimiz de varamadık. Hadi.
Sends it long.
Çat.
Messi. Oh, here's Messi.
Çat. Uy, oradan gol giriyordu ya la. Bakın bakın nereden gol giriyordu. Bak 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 bak. Topun gelişine bak. Neredeyse giriyordu.
What a well-timed tackle.
Aslında benim kalede Bravo yok. Adı Bravo. VIP olunca onların adını değiştirebiliyor.
Passed inside.
Ben Casillas'ın adını Bravo koydum. Yanlış anlaşılmasın diye. Haydi çat.
Gets the shot in. Did extremely well.
Oy, çok kötü vurdun.
Lucky not to score.
Ama sen solak. Salak değil de solak. Salak. Niye salak yerine salak diyenler var ya? Hitabe ediyorlar.
Superb challenge.
Kötü hitabe.
Tackled by Lucas. But tackled by Mascherano.
Çat.
Back to the keeper.
Çat. Çat.
Suarez. Played in field.
Bana fake yaptı adam.
What a well-timed tackle.
Fake. Fake.
Suarez. Messi.
Oo, çok güzel.
Superb challenge. It's half-time and a chance for the managers to do their work.
Aa, onlarınki A'ymış.
They want to hang on to this lead and possibly try and add to it.
4-4-3 A.
Should be a really interesting second half. And it's with the captain. Oh, great tackle. Suarez. Messi. Oh, it's put it into row Z.
Kaç dakika var ya, göremiyorum.
Sends it long. Good stuff. He reads the game so well. Using the width here.
Hop, atamadım.
Superb challenge. Busquets, that will clear the immediate danger. Suarez. He read that one absolutely perfectly. Superb challenge. Great tackle by Mascherano. Messi. And Neymar shoot up and still there.
Oh, Neymar'a bak. Artist artist Neymar'lar. Doluyor buralar Neymar'lar. Fakeçi adam. Geberttim şimdi seni. Ah, ah. Alamayacak ki, alamayacak ki.
The defender could be in trouble here.
Şunu çekemeyecek ki Zayt.
Suarez.
Hadi hadi hadi.
Messi.
Hadi hadi. Hadi buradan vurdu.
Messi!
Uy.
Uy. Gole gel. Uy. 4-0. Messi. İkinci gol.
Messi. Suarez, that's an optimistic effort.
Uzaktan şut çekerek gol deniyorum. Messi ile uzaktan attım. Yakından şey attım.
Cards yet from the referee.
Hakeme atacağım sahi ya. Şuradan şöyle
Busquets in possession. Busquets, fine tackle.
adama da
Suarez.
Uy! Fıstık gibi vurmuştu da adamın yüzüne çarptı.
Oh, well intercepted.
Suarez bakın. Messi en çok gol atan, Neymar en güzel çalımları atan, Suarez en güzel şutları çeken.
No question. And well ahead now, and this should be the win for them.
Şu maç da bitsin, video bitsin. <gasps> Oh my god.
Easy for the goalkeeper there.
God. İnek. God. Salaklaştım.
Forward from the keeper.
Hadi la.
All time here.
Neyse arkadaşlar, bir dakika.
Definitely the right choice there.
Bu video burada bitmiştir.